Oluverecek. Sul, te. Abo anın yeri pek kolaymış be. Basıverdim işte. Sultan. Hadi bakayım. Kaç saattir bunu yazıp durum. Canım çıkıverdi yorgunluktan be. Şimdi bir okuyayım bakayım. Nasıl oluvermiş. Firat Assubay. Ben Güzelköy'den Sultan Yılmaz. Yıllar sonra sene bu mektubu gönderip durun. Çünkü senin torun aynıma gelip bene buluverdi. Senin mail adresini bana veriverdi. Ben de yıllar sonra sana hem bir hatır soram dedim hem de hesap soram dedim. Sen yaşına başına bakmadan utanmıyor mu? Neden elin yavuruna gidip durun? Hiç utanma yok mu sende? İnşallah urulada geberip gidersin. De cenaze namazın kılan olmaz gari. Selam eder, iyi günler dilerin. Allah cezanı versin Firat. Hadi. Heh. Yollayıverdim. Gidiverdi. Ne kolaymış be. Abo. <laughs> Gitti mi acaba?
Kemal, bence bu mektup dedemden gelmemiş.
Nereden çıkarttın şimdi bunu?
Tarihlerden. Yani bu işte bir hata var. Bu mektubu dedem yazmış olamaz ya. Şimdi mektup güya 2011'den gelmiş ama yüz naklinden bahsetmiş.
He.
Ha.
Ne var bunda?
Ne var yani bunda, olur mu? Çok önemli bir detay bu. Çünkü yüz nakli 2012'de yapılmış. Şimdi bu durumda benim acayip kafam karıştı. Yani ya dedemiz ölmedi, hala yaşıyor ve zamanında bizden saklandı bir şekilde. Mektubu yazarken de bu detayı atladı. Ya da mektubu başkası yazdı.
Şimdi benim de kafam karışıverdi. Bu Rifat Assubay kim? Firat Assubay kim?
Şimdi Rifat bizim dedemiz. Firat var ya, o da aynı mahallenin dedesi.
Bu Sultan Ana'ya bak lan. <laughs> Demek gençliğinde ikisiyle birlikte mi şey etmiş?
Ay nereden çıkarıyorsun Kemal ya? O Firat mı ne, onu tanımıyormuş bile babaannem.
İnşallah dediğin gibidir. Yoksa Sultan Ana'nın imajı gözümde çok fena değişiverecek.
Hı, niyeymiş o?
Niyesi mi var lan? Gençliğinde iki tane sevgilisi olmuş oluyorum.
Allah Allah. Sana ne be? Ne olacak iki tane sevgilisi olsa? Hayret bir şey. Hem sen kendin söylüyorsun gençliğinde diye. Ayrıca sen kendine baksana, sen kendine.
Tek hilalim, tek hilalim diye ortalarda dolaşıyordun. Ne oldu? Benim sevgilim oldun.
Höt. Beni aşağılayıp durun. Sosyetik tabakanın kızı.
Sosyetik tabaka ne ya? Sen de Celal gibi söylemler mi öğrendin? Ne yapıyorsun? Bizi sosyal sınıflara mı bölüyorsun?
Bak ne dedim? Celal dedim. Sen de ilk geldiğinde hatırlayıver. Celal'den hoşlanıp dururdun. Sonra ne oldu? Baktım biz daha insanız. <laughs> Bizim sevgilimiz oldu.
E demek ki neymiş Kemal? Bir insanın gençliğinde birden fazla sevgilisi sevdiği olabiliyormuş değil mi? Suçlama babaannemi öyle.
Estağfurullah lan. Koskoca Sultan Ana'yı mı suçlayacağız?
Hı.
Sadece hani böyle gözümün önüne getirince daldan dala daldan dala <laughs> bir komiğime gitti yani. <laughs>
Kemal ya. Aa, babaannem mi o?
Sultan Ana.
Cevap yazıverdi. Cevap yazıverdi. Oh, fotoğraf gönderivermiş. Hem de gençlik fotoğrafını. Bak sen.
Ya Sude ne oluyor?
Babaannem çığlık attı abla.
Ne diyorsun ya?
Gel başına bir şey geliver.
Dur babaanne.
Sultan Ana.
İyi misin?
Babaanne iyi misin?
Dur gel gel.
İyiyim.
Babaanne?
İyiyim kızım, iyiyim. Ne oldu? Niye böyle bağırıp durunuz?
Çığlık attın babaanne.
Atıverdim, ne olmuş? Ne var bunda?
Ya babaanne durup dururken neden çığlık atıyorsun?
Durup dururken değil kızım. Oyun oynarken rekor kırıverdim, rekor kırıverdim. Ona pek sevinimeydim, ondan attım çığlığı.
Tövbe tövbe ya.
Ay ödümüzü patlattın babaannem ya.
Vallahi benim de ödüm patlayıverdi. Bir şey oldu sandım ya.
Hemen be, sizin de ödünüz batlamak için hazır bekleyip duru. <laughs> Hadi gidin gari, beni yalnız bırakın. Oyun oynayacağım ben.
Ya yok babaanneciğim ben seninle vakit geçirmeye geldim biraz.
Daha sonra gelin Gülsüm, daha sonra gelin kızım. Sonra görüşürüz seninle. Hadi sen de git gari. İşim var, işim var. Öğreneceksin, iyice öğreneceksin gari bu oyunu. Hadi gülü gülü, gülü gülü. Hadi. Gidin gari.
İyisin değil mi? Bir şeyin yok babaanne.
İyiyim kızım, iyiyim. Gülü gülü, hadi gülü gülü. Tövbe tövbe.
Bak var ya babaannemde kesin bir şey var ben size söyleyeyim.
Vallahi abla ben anlamadım yani.
Sultan Ana da iyice garipleşti. Kafası hepten gidiverdi.
Kemal ne biçim konuşuyorsun babaannem hakkında?
Yalan mı ne? Böyle oluyor, bir böyle oluyor.
E tamam da ne olursa olsun babaannem hakkında böyle konuşma.
Ama öyle.
Ya tamam öyle olabilir ama sen böyle diyemezsin.
Tamam ya tamam. Bir daha da konuşursam ne olur?
Bence de.
Bence de.
Kız, vicdansız. 45 sene evvel beni bırakıp da Rifat'la giden sen değil miydin? Kafamı kızdırıp beni oralara getirme. Firat. Oh, ya geliverirse. Aman gari. Nereden atıverdim şu elektrikli mektubu ben? Ay bir buraya gelirse gari her şey alt üst oluveri. Tövbe tövbe. Ne için ben? Ne için?